Merhaba değerli izleyenler. Bugün e, yeni bir videoyla daha huzurlarınızdayız. Her zamanki hatırlatmamızı yapmak istiyoruz. Eğer kanalımıza abone olursanız, beğeni, yorumlar yaparsanız, yani herhangi bir bizle etkileşime girerseniz bu bizim için e, çok yararlı olacaktır. Bunu e, tekrar hatırlatmak istedim. Bugün sizinle günümüzde en çok konuşulan kavramlar üzerine, isimler üzerine konuşmak istiyorum. Tabii günümüzde en çok konuşulan şeylerin başında ne gelir? Olayların, kavramların veya haberlerin başında daha çok biliyorsunuz ekonomi, siyaset, işte krizler, savaşlar bunlar geliyor mutlaka. Herkes tabii e, cebini e, biliyor veya cüzdanını biliyor veya yaşadığı sıkıntıları biliyor veya işte e, ülkemizdeki e, siyasi çekişmeleri biliyor veya dünyadaki siyasi çekişmeler, savaşlar falan, bunlar bilinen şeyler. Fakat biz bunların dışında e, konuşulan kavramlardan söz etmek istiyoruz. E, dünya sadece siyasetten ibaret değil elbette <clears throat> veya savaşlardan ibaret değil e, ya da ekonomiden ibaret değil, farklı şeyler de var. E, bu kavramların başında ne geliyor e, veya konuşulan konular dünyada işte bir demografik kış olayı var. <clears throat> Demografik kış, e, siyasal ajitasyon dedikleri, e, kalabalık yalnızlık, öfke yemini, parasosyal, yapay zeka, e, teknoloji mafyacılığı gibi e, sosyal deneyler yapılıyor dünyada. İşte e, farklı şeyler e, var, e, kavramlar konuşuluyor. Bunları yakından incelemeye çalışacağız. E, demografik kış e, nedir? Ne anlama gelir? E, demografi, insan nüfusunu inceleyen bilim dalına verilen isim demografi. İşte Mersin'in demografisi diyoruz veya Türkiye'nin demografisi dediğimizde orada e, nüfus yapısını inceleyen bilim dalı. E, Demografik kış e, kavramı son zamanlarda dünya nüfusunun hızla inişe geçtiği veya durağanlaştığı, en azından e, birçok yerde birçok yerde inişe geçtiği bir ortam o kastediliyor. Yani nedir? E, dünya nüfusu artık e, o derece artmıyor. Yani ortalaması işte e, eskiden belki bundan kırk yıl önce altı yedi aile başına bir üreme oranı var ise beş altı, altı yedi her neyse coğrafyalara göre değişiyor. Günümüzde bu iyice düştü. Nüfusu artan yerlerde de düştü. Nüfusu hızla artan yerlerde de düştü. Nüfusu az artan yerlerde tamamen durdu, azaldı diyebiliriz. Bundan Türkiye'de nasibini alıyor. Diğer taraftan e, hiçbir zaman dünya nüfusunun e, on milyar kişiyi aşacağı e, beklenmiyor. Yani azami on milyar e, kişiye ulaşacak deniliyor bu yüzyılın sonuna doğru. Ondan da daha öteye geçmeyecek deniliyor. E, siyasal ajitasyon e, nedir? En çok konuların başında siyasal ajitasyona geçersek, ajitasyon kelimesi nedir? Sözcüğü nedir? Buna bakmamız lazım. Bu da ajitasyon da duygusal kışkırtma deniyor efendim buna. Duyguları harekete geçirme, duygusal kışkırtma. E, siyasal ajitasyon çok yapılıyor e, günümüzde. Özellikle sosyal medya aracılığıyla, medya aracılığıyla genel olarak. E, insanların e, duyguları, e, duygularına oynanıyor. Yani duyguları e, kışkırtılıyor bir, bir şekilde. Tabii ajitasyon hem kişi bazında, birey bazında yapılabilir, hem de topluluk bazında yapılabilir. E, topluluk bazında yapılması en tehlikelisi. Hani tüm düşünün, tüm toplumu harekete geçiriyorsunuz. Onların duygularını e, kışkırtıyorsunuz. E, duygusal kışkırtma dediğimiz işte e, onları harekete geçiriyorsunuz. Bu e, çok önemli bir şey. E, hani e, toplum güvenliği açısından, geleceği açısından. O bakımdan e, siyasal ajitasyon, ajite edilen, kışkırtılan şeylere dikkat etmek lazım. E, işte bu da günümüzde çok kullanılıyor. Siyasal ajitasyon dediğimiz e, kavram. Diğer taraftan kalabalık yalnızlık.
Kalabalık yalnızlık da günümüzün sorunlarından bir tanesi. O da nedir efendim? İnsanların gitgide e, yalnızlığa itilmeleri, yalnız yaşamaları. Bu bizim e, iki bin yirmi beş yılında Türk Dil Kurumu'nun e, Türk Dil Kurumu'nun e, sözlüğüne de geçen bir kavram, kalabalık yalnızlık. E, nedir işte insanların gitgide yalnız yaşamaları, yalnızlaşmaları. Bu dünyada da böyle. Bilhassa Japonya örneği burada çok e, verilir. Japonya'da bir e, Yalnızlık Bakanlığı e, kurulduğu e, söyleniyor. Yalnız insanlar için, yalnız yaşayan insanlar için e, bir bakanlığın kurulduğu söyleniyor. Bir başka ülkede de e, yalnız insanlara postacıları yönlendirmek istiyorlar. Ya en azından diyorlar bir insan kapılarını çalsın. Öyle insanlar var ki efendim, günlerce, haftalarca, aylarca kapısı çalmıyor. İşte orada deniyor ki postacıları gönderelim, ara sıra bu insanların kapılarını çalsın diye. Diğer bir kavram, konuşulan konulardan bir tanesi de öfke yemini. Bu Oxford Dil Sözlüğüne girmiş İngiltere'de, Oxford'da. Öfke yemini. Bu da nedir efendim? Yorumlarda aşırı öfkeli paylaşımlar demekmiş. Hani siz kışkırtıcı bir haber veriyorsunuz veya bir bilgi paylaşıyorsunuz, kışkırtarak bunu, köpürterek diyelim. Altına onlarca, yüzlerce, binlerce yorum geliyor. Orada siz ne yapıyorsunuz? Bu öfke yemini demek yorumlarda aşırıya kaçma, bir öfke patlama hali, işte öfkeli paylaşımlar yapmak. Burada öfke yemini deniyormuş buna. Günümüzde bu da çok geçerli biliyorsunuz. İnsanlar orada yine kışkırtılıyor ve bazılarına da davalar açılıyor. Efendim bunu belki de bilinçli olarak yapıyorlar. Şöyle, ben ünlü biriyim diyelim. Kışkırtıcı bir e, paylaşım yapıyorum. Altına gelen hakaretleri, öfke patlamalarını, e, hakarete varan, içeren bunları dava ediyorum. Ve buradan bir gelir elde ediyorum. Bakınız böyle bir <laughs> geçim yolu da var son dönemlerde. Diğer bir e, kavram nedir? O da e, parasosyal ne demekmiş? Bu da Cambridge e, sözlüğüne giren bir kavram. Parasosyal. İşte diyoruz ya, günümüzde en çok konuşulan, tartışılan konuları anlatıyoruz. Parasosyal de onlardan bir tanesiymiş. Taraflı ilişki demekmiş. İzleyici e, onu çok yakından tanıyor, o kişiyi, parasosyal demek. Ama o kişi sizi tanımıyor. Bu daha çok nasıl oluyor? E, kişiyi siz tanıyorsunuz ve ona ilgi duyuyorsunuz. Ama o kişinin bundan haberi yok. Parasosyal denen şey de buymuş efendim. Mesela kişi nedir? Ünlüdür, YouTuber'dır veya bir dizi oyuncusudur veya futbolcudur, işte sanatçıdır, e, sosyal medya fenomenidir. Bu kişilere siz o derece bağımlı hale geliyorsunuz ki bu yayın yapan kişinin bundan haberi yok. Ama siz onu sanki evin bir e, üyesiymiş gibi, bireyiymiş gibi her gün görüyorsunuz, takip ediyorsunuz, dinliyorsunuz, işte ona e, yorumlar yazıyorsunuz, atıyorsunuz, beğeniler atıyorsunuz. Böyle bir tek taraflı ilişki, e, buna da e, parasosyal e, deniyor e, günümüzde. Diğer taraftan tabii yapay zeka konusu başlı başına bir konu da. Yapay zekanın burada, yapay zeka tüm birimlerde biliyorsunuz, alanlarda, fakat burada yapay zekanın başka bir boyutu sohbet robotları var. Yapay zeka sohbet robotları. Bu e, özellikle dikkat edilmesi gereken bir konu. Hani orada da yine bir e, duygusal bağ oluşuyor. Yapay zeka ile oradaki e, konuşan makina diyelim artık. Fakat insan sesiyle konuşuyor. E, bir anda yani onun e, karşı cinsten biri olduğunu sanıyorsunuz veya hem cinsiniz sanıyorsunuz. Erkek sesiyle, kadın sesiyle, e, ne bileyim yani bu duygusal arkadaşlık kuruyorsunuz. Bu da e, var olmayan birisiyle kurulan bir arkadaşlık. Bu da tabii e, e, tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Bağımlılık yapabiliyor. E, tabii robot, e, yapay zeka ile çalışan dedik ya, her alana giriyor. Robot kafeler var. Yeni yeni açılmaya başladı. Robot kafelerde işte insanlar e, insanlara hizmet ediliyor. Orada ro- insansı robotlar size hizmet ediyor. Veya işte sanayide kullanılıyor bunlar, insansı robotlar. İşte askeriyede bunun kullanımı e, çok şey gelecek, daha artarak devam edecek. Örneğin Çin, Vietnam sınırını e, bu insansı robotlarla korumak istiyor. Tabii bunlar hep yapay zeka ile çalışan e, makinalar diyelim.
E, insansı e, özellikler verilmeye çalışılıyor. İnsan da buna kapılıyor efendim, aldanıyor. Bununla duygusal ilişki kurduğunuzu düşünün. Yani ev hizmetleri yapan bir robot örneğin size evde yardımcı oluyor, ev hizmetleri yapıyor. Siz onunla ne bileyim, hani bunu biraz da ev hayvanlarına e, e, duyulan bağla e, da e, şey yapabiliriz, e, karşılaştırabiliriz. Nasıl ki insan bir kedisine e, karşı bir e, bağımlılık e, oluşturuyor bir e, köpeğine karşı. Bu da yarın bir gün, yani çok yakın bir zamanda e, yapay zeka e, sohbet e, robotlarıyla veya insansı robotlarla duygusal ilişkiler geçirmek e, çok mümkün. Efendim burada bir e, soru almak istiyoruz her zamanki gibi. Soru bildirimimizi aldık. Evet. Ee, yaşadığımız şehirde e, herhangi bir bu gibi bir e, robot e, kafe gibi hani bir girişim varlığından haberdar mısınız diyor bir takipçimiz. Şöyle efendim, e, demin dediğimiz robot kafe olayı Ürdün'ün başkenti Amman'da açılmış. İnsanlara, yani garsonların robotlardan oluştuğu ve hizmet edenlerin. E, bulunduğumuz şehirde henüz öyle bir e, girişimin e, varlığından haberdar değilim. E, ama bu tabii çok kısa zamanda böyle bir e, girişimin olacağına inanıyorum. Hani belki yılları almayacak bir sürede e, e, şehrimizde de Mersin'de de öyle ne bileyim e, insanları karşılayan insan, e, robotların hizmet e, verdiği bir kafe açılabilir. Bu belki de çok güzel iş de yapabilir. Yani bunu hani genelde ilk iş yapanlar e, kazanıyor ya efendim. Evet, bir soru daha alalım. İkinci sorumuz e, da alalım. Soru soru bildirimimizi duyduk. Evet. E, bir takipçimiz teknoloji mafyacılığını soruyor. İnternet dolandırıcılığı, teknoloji. E, tabii <clears throat> dedik ki efendim günümüzde en çok konuşulan kavramlar e, nelerdir diye. Buna tabii teknoloji mafyacılığı da e, dahil. Nedir efendim? E, teknolojik dolandırıcılık, internet dolandırıcılığı veya mafyacılığı. Orada insanlar e, gerçek olmayan vaatlerle e, aldatılıyorlar, kandırılıyorlar. Yanlış e, ürün satışı diyelim veya eksik. Siz diyelim bir şey e, almak istiyorsunuz. Karşılığında başka bir şey geliyor. Paranız bu arada gitmiş oluyor ya da hiç gelmiyor veya işte e, ne bileyim olmayan şeyleri pazarlıyorlar size. İşte tatil pazarlıyorlar veya e, bir e, otel e, kamp alanı size gösteriliyor. Oysa gerçekte e, başka bir yer e, sattıkları. E, bu, bunun gibi veya işte iddia, bahis, onlar da zaten biliyorsunuz. İşte e, ilaç pazarlamaları veya takviye gıdalar, işte bunlar e, yani envai çeşit e, şeyi var bunun, yani e, şu an sayamadığım. Tabii bu da e, teknoloji e, e, mafyacılığı e, adı altında toplanabilir, e, dolandırıcılığı adı altında. Bu da çok konuşulan konuların başında. E, bugünlük de bu kadardı efendim. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.